Oğlum bu açılmıyor ki.
Tabii antifriz açmayı beceremiyor bu. Bir de biçerci olacakmış. Eski biçerciymiş bir de. Baba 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 baba. Kapatmayacağım. Daha antifriz açmayı bilmez, eski biçerciyim oğlum ben. Ben kaç seneden beri biçer kullanıyorum der. Baba baba baba. Tabii antifriz açmayı beceremiyor bu. Bir de biçerci olacakmış. Eski biçerciymiş bir de. Baba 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 baba. Kapatmayacağım. Daha antifriz açmayı bilmez, eski biçerciyim oğlum ben. Ben kaç seneden beri biçer kullanıyorum der. Baba baba baba.